Börülce fasulyesi yaprağı üzerinde galeri sinekleri. Ağaçların gölgesinde biraz daha küçük ve bakımsız olmuş. Tabi günlükte hasat ediliyor. Günlük derken olgunlaşanı alıyorlar. Hasat aşamasına gelenleri. Bu şekilde meyveler var. Bakıldığı zaman doğal ortamda yetişiyor. Nereden baksanız ilaç herhangi bir şey de bunlarda yok. Fesleğeni, her şeyi burada. Şöyle yaklaştığımız zaman burada da görebiliyoruz. Bunlar börülce. Kurusunu sorarsanız karnı kara.